Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin modeliniz gelsin. Çok fazla beklemesin arkada. O zaman Havva geliyor.
Vay.
Şov makyajım olmuş o iki yüzlü.
Nerede ayrım? Ayrım nerede?
Ayna kapansın ve Havva kendine baksın. Gel şöyle Havva, seni yanımıza alalım.
Gözlerine inanamıyor sanki.
Evvela sana sormak istiyorum Havva. Nasıl buldun kendini?
Burada dört tane topuz varmış gibi buldum öncelikle.
Biraz kalabalık arkada.
Evet, çok kalabalık. Yani ayrı bir şey bulamadım.
Evet. Hmm.
<laughs> Önden biraz ayrı görünüyor.
Keskin çizgilerle bir ayrım bekliyordun ve bulamadın.
Evet, yok hiçbir şey.
Peki.
Makyajımı beğendim.
Gerçekten.
Yanağındaki taşlarla yapılmış N harfi mi?
Ya onu ben söyleyebilir miyim?
Ve bu N'nin açılımını alabilir miyiz?
Ya hayır, <laughs> onu ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben hüsrana uğradım bugün. Şimdi ben taşları buradan takmaya başladım. Dedi ne yapıyorsun? Dedim taş takıyorum. Ben dedi bir şey söyleyebilir miyim dedi. Baş harfi isteyebilir miyim? Tabii ki dedim ben de. N harfi dedi. Ben de çocuğunun zannettim, kızının zannettim, yaptım şimdi açık konuşayım.
Yaptın.
Tam bitirdim, ne dedi biliyor musunuz Özge Hanım? Necati dedi.
Ha? <laughs>
Necati'nin neyisi dedi bana ve ben sökecektim. Fondötenin bozulmasın, makyajın bozulmasın diye sökmedim Necati.
Elleyemediniz.
İyi ki sökmemişsin, sana ondan puan vereceğim.
<laughs> O zaman tamam.
Peki.
<laughs>
Peki Havva ile devam edelim lütfen. Size tekrar geri döneceğim. Ee, saçını biraz karışık buldun. Tam ayrım olduğunu düşünmüyorsun.
Evet, karışık buldum ama çok emek verdi.
Makyajını nasıl buldun? Evet.
Makyajımı güzel yapmış, Allah var. Yani en azından kendime yakıştırdım. Yani güzel buldum makyajımı. Ve bir de istediğim şeyi yaptı, bunu yaptı.
Ne harfi yaptı sana?
<laughs> Evet.
Bu nedir ya Necati benim modelim sana.
Yok, makyajımı beğendim. Ha tabii ki e, burada da iki yüz yok.
Yani e, çizgiyle ayırmamış ama dudağını ayırmış.
Evet, aynen. O yüzden beğendim makyajımı ben.
Yüzünden. Ha.
Ama saçım birazcık karışık buldum. Ama emek var, çok büyük emek var.
Hı hı. Tuğba nasıl buldun? Sence bu bir şov makyajı mıdır? Şov saçı mıdır? Olur mu böyle bir şov saçı ve makyajı?
Saçlar çok değişik bir kere. Yani saç çok çılgın.
Hı hı. Renk renk.
Ağır da bir saç herhalde o topuzları taşımak. Özellikle saçın arka tarafı bir dönebilir misin?
Şöyle bir döner misin kendi etrafında?
Evet. Tabii bu tokalar görünmese daha hoş olur ama bu renklilik güzel duruyor. Böyle çılgın duruyor. Makyaja gelirsek eğer neden Necati? Yani benim diğer adım Nihal mesela. Hani acaba <laughs> Nihal'in Nihal'in neyisi olsa?
Acaba ben geliyorum diye Nihal mi dedi ama.
Neden Necati onu merak ettim.
Ya ben buraya gelirken zaten Necati Bey'e denk gelirim diye düşünüyordum. Ama olmadı. Kendisini yani çok sempatik buluyorum. Çok tatlı birisi ve e, modeliyle ilgilenmesi falan görüyorum.
Teşekkür ederim.
Müşteri memnuniyeti falan çok güzel olduğunu düşünüyorum. Gerçekten ilgileniyor. Bir de yani kendim istedim ya. Ne ol- olmasını istedim yani.
Peki Necati, sizinle başlayalım bu N'den dolayı. Bunu hak ettiğinize inanıyorum. Seda ve Necati, sizle başlayalım yorumlara.
Öncelikle teşekkür ederim ilgin için. Biraz uta- utandım biraz.
Bana da. Bana da teşekkür et.
Hiç belli olmuyor.
<laughs> Çok güzel duruyor. Makyajın çok güzel olmuş.
Bana da teşekkür eder misin? <laughs> Ne yaptım oraya?
Aynen sağlıklı.
Makyajın çok güzel olmuş.
Saç için emeğine sağlık öncelikle Ramazan abinin.
Can bekle istersen.
Gerçekten zaten kendisi bir eğitmen ve şovmen olduğu için şov saçını yansıttığını düşünüyorum.
Evet.
Sol tarafın detayları çok güzel duruyor. Önden bakıldığında iki farklı model ama arkadan bakıldığında evet bir bütünlük var. Ama önden bakıldığında çok güzel bir görüntü var. Genel bütünüyle güzel görünüyor.
Seda?
Farklı duruyor gözleri birbirinden. E, dudak da aynı şekilde. E, tabii e, yüz renginin bir tık daha farklı olmasını isterdim. E, ama onun dışında kötü bir görüntü yok. N harfi <laughs> güzel olmuş.
Ama temiz çalışmışım değil mi bugün bak sim.
Evet, bu gerçekten temiz.
Heh.
Ger, ger tebrik ederim.
Simim yok bak farkındaysan.
Aynen öyle. Temiz, temizlik çok önemli.
Senin için çalıştım bugün simsiz yani. Simle çalıştım ama temizledim.
Aynen, temiz çalışman çok güzel. Kirpik de güzel duruyor. Bence güzel yani totale bakıldığında.
Teşekkür ederim.
Peki.
Ben buranın yorumlarını çok merak ediyorum.
Ben de.
Bu, burası çok acımasız.
Evet, zaten oraya geldik şimdi. Evet, genelde.
Evet.
Ee,
Şimdi şöyle başlamak istiyorum Özge Hanım. Öncelikle takmış takıştırmışsın, sürmüş sürüştürmüşsün. Kıl oldum abi. Diyerek başlayayım.
Çok güzel. Evet, buyurun.
Şimdi yüz ayrıydı ya. Yüz buradan ayrılması lazım. Bir de ölçmek istiyorum.
Ya bırakır mısın onu ya Allah aşkına?
Hayır, ölçeceğim ya.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya eşin sopayla geziyor beş saat.
Ya nasıl ölç? Ya bende cetvel mi var ölçeceğim ya?
Bak bakalım. Şimdi diyelim ki
Yarım milim kaymış.
Gerçekten Güvensu doğru söylüyor. Gerçekten yol doldurmuyorsun yani şeyin altını, yorumun altını
on
Dolduracağız birazdan, bekleyin.
gerçekten.
dolduruyoruz işte. Baktığımız zaman yarısı başka yüz olması lazımdı. Yarısı başka. Olmamış. Sen de taç takmışsın.
Sen saça yorumlar mısın?
Gerçi
Sen makyöz müsün? Ya sen makyöz müsün?
yüzü de Ya arkadaş siz hepiniz saçını...
Sen makyöz müsün ya?
Siz kuaför müsünüz saç yorumluyorsunuz?
Ben senin saçına yorum yapıyor muyum?
Siz kuaför müsünüz saç yorumluyorsunuz?
Ferit'ciğim bırak makyajı ben yorumluyorum.
Hayır. Ben, ben, herkes yorumluyor.
Ferit ben senin saçını... Ben senin saçını yorumluyor muyum?
Ben bir şey yorumluyorum.
Yorumlayabilir.
Ben, ben bütün yorumlamak zorundayım.
Yorumlayamaz benim makyajımı ya.
Olmamış.
Yorumlayamazsın sen.
Buradaki...
Sen benim makyajıma yorum yapamazsın, anladın mı?
Niye yapamıyorum ya?
Yapamazsın.
Yapıyorum işte.
Yapamazsın.
Engel ol.
Oluyorum.
Burada herkes her şeye yorum yapıyor. Can saçlara yapıyor. Makyözler şa- e, saçlara yapıyor. Ben yapınca neden problem oluyor? Yani herkesin benle derdi ne anlamış değilim.
Ferit'in benim makyajıma yorum yapmasına sinirlendim. Çünkü o bir kuaför ve burada kuaför olarak yarışıyor. Kesinlikle benim makyajıma yorum yapamaz.
Daha önce yapan, yorum yapan e, yarışmacılarımız oldu. Saç için de yapılabilir, makyaj için de yapılabilir aslında Saadet.
Buradan da önden de
Sen de istersen saç için yorum yapabilirsin.
Ama baştan yapsaydı haklısın. Yok, yarışmaya başladığı günden bir itibaren yapsaydı haklısınız.
Bugün yapmak istedi, yapabilir. Yapamaz diye bir kaide yok.
ama bugün ay, ayrılmış.
O yüzden sorun değil.
Buradan da iki saç gene ayrıl. İki yüz de görmüyorum. İki saç da görmüyorum.
Abi bir taraf kabarık değil mi o? Sopamı aldıracaksın benim şimdi. Bak bu taraf kabarık.
Geldim mi öğretmenim?
Bak bu taraf kabarık. Bu taraf basık. Görmüyor musun bu detayları?
Ee, şöyle bir
Almışsın metreyi eline.
Ha.
açarsanız kameranın önünden.
Ha.
Görmüyor musun? Bir taraf kabarık, bir taraf basık.
Tamam. Tamam öğretmenim gideyim.
Geç. Ha getiriyorlar beni oraya, ondan sonra sahneye çıktım diyorlar.
Ramazan de Ramazan de şimdi şimdi ya.
<laughs> Ramazan. <laughs>
Ramazan. <laughs>
Peki Can, senin yorumunu alalım.
Şimdi bir sanat, bir makyaj yapınız dediniz. İki yüze bir farklı makyaj. Ben baktığım zaman bir şey görmek istiyorum. İki tane pulu yapıştırmışsın buraya. Buraya da zaten seyircilerimiz de bakıyor ve yine size de gülüyor. Size de gülüyor, size de belki birazdan gülebilir. Bu kadar.
Can, bana yorum yaparken, tamam mı? Yorum yaparken eğer böyle bir aparatın falan varsa öyle yorum.
Aparat mı?
Bak ben kupa aldım, tamam?
Ha kendi ismini bile bilmiyor.
Kupa. Bak bu kupa bana verdiler ama senin yok değil mi?
Kupayla olmuyor bu işler bak.
Bak demek ki Emel Hanım'ın usta öğreticiliği var.
İhtiyacım yok ki benim.
Benim kupam var. Senin neyin var? Sorar, sorabilir miyim
Sanatım vardı.
Bak canım var benim,
ya?
Sanatım vardı.
Ha?
görüyor musun? Size gülüyor.
Ya bırak işte, sen ancak onunla oynarsın.
Bakın, bakın kendimi yırtıyorum burada bir şeyleri anlatmak için.
Ancak onunla oynarsın sen.
Gerçekten sanat adına yapılan hiçbir şey yok. Bunu bunu anlatmaya çalışıyorum ya.
Siz inandığınız yorumunuzu yaptınız. Biz de dinledik. Ee, diğer yorumlara geçebiliriz artık. Ne diyorsunuz acaba? Sizin de yorumlarınızı alalım ve sonra puanlamaya geçelim artık.
Yani şimdi şöyle baktığımda Necati Bey ile Seda'ya şaşırdım. Yani bağlantı dediler. Bence benim saçımla kıyaslanamaz bile yaptığım modelle ve makyajımla.
Ön taraftan baktığında dedim ben.
Ee, ne harfi olduğu için yüksek puan vereceğini söyledi.
Ön taraftan baktığında seninkinden çok farklı.
Diyeceklerim bu kadar. Ben çok beğenemedim yani açıkçası.
Peki.
Öteki hafta senin baş harfini çizerim.
Emel nasıl buldun?
E, makyaj konusunda zaten konseptimiz ayrı ayrı iki yüz görünümüydü. Yani iki yüz görünümü yok. O yüzden konsepte uygun değil. Madem konsept olarak diyorsak.
Keskinlik yok yani.
E, gitti cetvelle ölçtü. Madem cetvelle ölçtün, o ayrımı görmek istiyordum ve buna not verecektin. O zaman benimki milimetrik ayrımda, ayrıma sahipti. Niye oradan not vermedin?
Sana yorum yaptım mı? Olmamış dedim mi?
Niye oradan konuşmadın?
Ya olmamış dedim mi sana?
E, onu söyleseydin o zaman partnerine.
Hay sana olmamış mı dedim ki?
Partnerine söyleseydin o zaman da.
Hay partnerimin yorumu başka.
Tam benimki milimetrik ortadan ikiye ayrımdı.
O zaman bantlasın ağzını, sustur.
Hatta boğazına kadar ortadan ayrıktı.
Partnerini sustur.
Anlıyor musun?
Partnerini sustur diye bir şey. Sustursun o zaman seni.
Bu şekilde, bu kadar.
Peki. Finale bir gün kala. Acaba sen kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istiyorsun?
Dört vermek istiyorum.
Dört puan.
Evet.
Vay arkadaş.
Güzel bir puan.
Of.
Bir gün kala finale dört puan verdi size modeliniz.
Teşekkür ederim canım.